Zafer devletten beklenmez. Nice devletler zaferlerini millete, vatandaşlarına borçludur. Zaten devlet dediğimizde aynı dava ve şuurda bir arada yaşamak isteyen milletler demek değil midir? O zaman zaferleri milletler kazanır. Devletin görevi o zaferleri milletine unutturmamak ve nesilden nesile canlı tutmaktır ki devlet beka bulsun. O yüzden gerek dünyaya, gerek Avrupa'ya yahut içimizdeki düşmanlara karşı zafer kazanmak milletin asıl vazifesidir. Bu sefer sadece topla tüfekle değil, kurulan tezgaha düşmemekle zafer elde edilir. Yedirilmek istenilene, giydirilmek istenilene, hatta izletilmek istenilene kadar ne varsa dikkat etmek, gaza gelmemek, söylenilenleri süzgeçten geçirmek gerekir. Bu milletin savaşıdır. Unutulmasın insanımızın üzerinde oynanan oyunlarla, silahlardan daha fazla düşünenimiz, dahimiz, vatanseverimiz etkisizleştiriliyor. Merhum Selahattin Şimşek büyüğümüzün söylediği gibi, gençliğin ateist olmasına üzülmüyorlar da terörist olmayışına seviniyorlar. Yalnız patlayıcılar öldürmez. Gürültüsüz anarşinin öldürdüğü ruhlar, bombaların yok ettiği bedenlerden çoktur. Zamanın algı operasyonu diye tanımladığımız işte budur. Harcayan, üretmeyen, bencil, vatan tanımaz, geçmişini bilmez bir sürü psikolojide toplum oluşturmak, bu tuzağa dikkat etmemiz gerekiyor. Devletin ateş ettiği yere milletin de ateş etmesi lazım. Mevzu bu. Her şeyi hükümetten beklemeye, seçilmişlerden beklemeye gerek yok. Millet işiyle, gücüyle, üretimiyle, yerli kafasıyla, milli mücadelesiyle ateş etmelidir. Çünkü düşman geldi mi seçilmişleri kullanarak millete boyunduruk geçirmeye gelir. O yüzden milli irade daima ön plandadır. Derin dünyanın arzu ettiği şekilde, arzu ettiği değişikliklerle yönetilmek istememenin faturası seçilene değil, hep seçene çıkmıştır. Şimdi de öyle olacak. Ama artık spordan gıdaya, sokaktan sinemaya, gazeteden dergilere varıncaya kadar alakalı ve alakasız ne varsa ateş çıkarmak için bekleyenler var. Haydi Taksim'e diye bekleyip kameraları hazır edenler var. Bunlar sokaklarda geziyor. Bunlar her an bir şeyden alev çıkarmak için çalışıyorlar. Sistem değişikliğini istemeyenlerin körükledikleri ülke bölündü namelerini her geçen gün yeni bir şey eklemeye çalışacaklar. Siyasetin azınlıkta kalan ve yıllarca ülkeyi hiç edenlerin milletin parasıyla kurdukları rakı sofralarının bir daha kurulamayacak olmasından dolayıdır bu deliliklerim. Bu milletin çoğunluğunu göreceksiniz, Allah muhafaza yeni bir olayda, yeni bir hadisede yine meydanlarda olacaktır. Bunu bu Batı biliyor. Yarıdan yarıya sonucunda görmüştür. Millet insanlık olarak kendi vazifesini yaptığı müddetçe zafer inananların olacaktır.